Yıldırım Usta. Bir tane acı beyin, soğan, her şey var. Tam tekmil bir tane kelle söğüş.
Tam tekmil.
Aynen İzmir usulü.
Hemen yapalım abi.
Hemen ustamız da göstersin bize buradan İzmir usulü kelle söğüş nasıl oluyor. Bir görelim Yıldırım Usta'dan.
Eyvallah abi.
Yıldırım Usta, ilk sırrı kokoreçteyiz değil mi?
Evet.
İlk sırrı kokoreç söğüş.
Ta kendisi.
Evet. Roko, maydanoz, soğanı kıydık. Hemen lavaşın altına yayıyoruz bunu.
Karışık. Böyle
Bu soğansız olmuyor ya. Soğan, maydanoz mutlaka olacak.
olacak.
Naneyi de çok sektirmeyeceğiz.
Nane de
Nane de olacak. Ben severim naneyi. Şimdi bu kıydığımız kırıntı.
bu kırıntı iç yanak,
Yani kırıntı dediğimiz iç yanak. Ha.
göz yağı karışık.
Göz yağı. Hı hı, karışık.
Karışık oluyor.
Göz yağı da aslında yağ değil. Yalnızca rengi beyaz. O da beyaz e, etimsi bir şey yani. Farklı bir et, et şeyi.
Yağ zannedip istemiyorlar çoğu kişi.
Hı hı.
İzah ediyorum. Yağ değil diyorum. Yok ya değil. İstemeyenler hani şey diyemem artık.
Hı hı. Şimdi dili doğruyoruz. Jüryen, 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 ince ince. Çok ince de değil ama çok kalın da değil.
Tam yiyecek bir şekilde.
Hı hı. Bu şimdi mesela yağı istememelerinin sebebi şey.
Beyin oluyordu.
E, dana yağı, inek yağı falan yediklerinde insanlara şey geliyor. Onların biraz daha kokusu oluyor ya. Bu kuzu yağı. Kuzu yağı biraz daha farklı ve tatlı.
Bu kokmaz.
Aynen. Yarım beyni de e, bu arada sıkıştırdı söğüşün içine.
Afiyet olsun abim, sağ olun.
Afiyet olsun abi. Önce ilk kat ilk kata attık.
Kat attık. Şimdi yanak doğruyoruz.
Hemen yanağımıza geçelim. Aa, yanak da pembe pembe ha. Vallahi kokusu buraya kadar geldi var ya.
Kelle daha yeni açtık.
Kelleyi yeni açtınız.
Daha açıyorlar artık.
Günlük geliyor.
Günlük bize abi.
Yani çoğu zaman geliyorum kalmamış oluyor. Bir de ee, benim mesai biraz daha geç bitebiliyor bazen.
Az oluyor.
Gece üç dörde kadar falan açık değil mi?
Gece dörde kadar açık.
dörde kadar açık. Kalırsa dörde kadar açık.
Kalırsa çoğu da bitiyor zaten.
Aynen.
Bir işledi mi bazen
Etinde metinde hiç şey yok. Herkese aynı şekilde.
aynı.
Kameraya neyse müşteriye de o.
Evet.
Zaten yediğinde şey yapar bilir. Ama şimdi insanlar da sormakta haklı, işte kameraya mı böyle falan diye sormakta haklı. Çünkü bu işin şeyi de var. Ee, işte kamerayı görünce içini bak bol koyuyor deyip bir de e, normal zamanda geldiğinde koyması gerekenin de altını koyduğu insanlar var yani. Görüyorum, bir de ben insanların videosunu falan çekiyorum.
Tabii tabii tabii. Onu yapanlar da var tabii yok yani.
Oradan fark ediyorum.
İnsanlar yazıyor yani ya işte ben buraya gitmiştim. İşte bunlar bu kadar koymuyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani insanlar da serzenişlerinde haklılar.
Tabii.
Ama bak böyle serzene serzene yani bir şeyi eksik yapıyorlarsa söylemeleri çok iyi. Çünkü insanlar böyle hani videoların altına yorum yazdıkça şey yaptıkça insanlar e, mekanlar da dikkat ediyor artık. Ne yap ne yapmamaları gerektiğini biliyor. Sonuçta yirmi otuz yıllık yiyici bu insanlar. Yani herkesten daha görmeler.
Tabii.
Ne yediklerini biliyorlar. Nasıl olması gerektiğini biliyor.
Aynen öyle abi.
Üstüne bir lavaş daha kapatıyoruz. Orada lavaşlar da sıcak sıcak duruyor. Üstüne bir lavaş daha kapattı. Bitti böyle.
Duman çıkıyor.
Aynen dumanı çıkıyor şu anda. Burada yedi yirmi dört lavaş sıcak değil mi?
Aynen öyle abi.
Evet. Bunun ayrı bir sarma tekniği de var.
Sıcak lavaş. Aynen.
Hem yerken dağılmayacak
Tabii ki abi.
hem de zorlanmayacak. Lastiksiz de tutmuyor.
Hadi.
En son böyle altta kalan da hemen üstte.
Şöyle.
Güzel bir söğüş oldu ha. Baba bir söğüş oldu. Bunu yiyeni on saat atar. Vallahi. Eline sağlık usta. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, afiyet olsun.